Ülkemizde gezen tavuk yumurtası gibi isimlerle ürünler pazarlanmakta. Doğrusunu isterseniz bu noktada gezen tavuk tanımına yeterli derecede uyan üretim yapılmamaktadır. Şöyle ki mesela bu gezen tavuk yumurtasında evet metrekareye düşen hayvan sayısı belki daha fazladır. Hayvan biraz daha fazla alana sahiptir gezen tavuk denen üründe ama yem aynı yem tüketilmekte. Aynı yem tüketildiği sürece aynı ürün ortaya çıkar. Bu noktada İngiltere'de de olduğu üzere dünyanın pek çok ülkesinde konan genel standart şudur. Bir alanın 5 kilometre kare yarıçapı içerisinde tarımsal hiçbir ilaç kullanılmamadır. Bugün ülkemizde 5 kilometre alanın tamamının koruma altına alındığı, hiçbir tarımsal ilacın kullanılmadığı bir alan olduğunu iddia etmek gerçekten güçtür, mümkün değildir. Bu yumurtaların renklerinin farklı oluşu ırklarıyla ilgilidir. Bir de üretim standartlarıyla ilgili, aşamalarıyla ilgilidir. Bugün beyaz kabuklu tavuğu, yumurtayı üreten tavuklar üreticiler açısından daha caziptir. Hayvanlar daha dayanıklıdır. Daha az maliyetlerle beyaz yumurta üretilmektedir. Kırmızı ise biraz daha maliyeti yüksek ürünlerdir. Dolayısıyla aslında tüketici açısından özel tercih olmadığı sürece her ikisi de yumurtadır. Ki zaten ülkemizde yumurtanın yaklaşık %80 hatta 85'i beyaz, %15 civarında bir oranı kırmızı tüketilmektedir. Ülkemizde batı illerinde kırmızı renkli yumurtalar, doğuda daha çok beyaz tüketilmektedir. Beyazda kırmızının kalite açısından farkı ise beyaz yumurtaların gramajı biraz daha düşüktür. Beyaz yumurtaların kabuk kalitesi daha incedir. Kırılma riski yüksektir. Ancak tüketimdeki hassasiyet tamamen tüketicinin damak zevkine kalmaktadır.
Tabii tüketiciler her şeyden önce alışverişte seçici davranmaya gayret göstermelidir. Bilindik markalar bilinen yerlerden alınma gayreti içerisinde olunmalıdır. Bugün yumurtaların üzerinde üretim ve son kullanma tarihleri çoğunlukla bulunmaktadır. Bir de özellikle satış yapılan yerlerde birden fazla çok çeşitli ürünler, süt ürünleri, peynir, tereyağı gibi yan yana gelmemesi gereken ürünler yan yana bulunursa bu noktada aralarındaki uyuşmazlık nedeniyle tüketici açısından sıkıntı bulunabilir. Doğrusu ürünler bizzat mümkünse üreticisinden alınma yolunda gayret göstermelidir. Bugün itibariyle sorun olmasa da özellikle yaz günlerinde açıkta satılan yumurtalar sorun teşkil etmektedir. Kışın da özellikle çok soğuğa maruz kalan bölgelerde donma riskiyle karşı karşıya olan ürünlerden de uzak durmak gerekir.